Evet efendim, altı yüz yıl cihana hükmetmiş devletin arkasında duran gönül sultanlarının başı Şeyh Edebali Hazretleri'nin makamındayız. Sayın Başkanım, Şeyh Edebali kimdir?
Şeyh Edebali aslında ilk müftüdür. Karaman'da doğup Bilecik'e gelmiştir. Aynı zamanda Ertuğrul Gazi'nin dünürü, Osman Şah'ın da kayınpederidir. Tabi bunun yanında Dursun Fak'ın da kayınpederi olmuş oluyor. Çünkü Dursun Fakih ile, Fakih ile Osman Gazi bacanak oluyorlar.
Osman Gazi'nin değil mi?
Osmanlı'nın ileri gelenlerindendir. Hatta Ertuğrul e, Şeyh Edebali'nin ile ilgili ilişkilerde Ertuğrul Gazi'nin oğluna vasiyeti var biliyorsunuz. Vasiyet de burada zaten. Beni kır, Edebali'yi kırma dedikleri zatın e, mekanındayız. E, Bununla ilgili de Ertuğrul Gazi'de gördüğü bir rüyayı yine e, onun bilgisine güvenerekten kendisine gelip e, yorumlatıyor. Gördüğü rüyada da yine daha önce de biliyorsunuzdur, işte rüyasında bir ağacın onun çadırından çıkarak dallanıp budaklandığını görüyor.
Bağrından çıkarak değil mi?
Ee, Çınar daha sonra Şeyh Edebali'nin de yorumlamasında işte onun ocağından yine onun kızıyla evlenmeden önce görülen bir rüya. Ee, kızın evleneceğini, daha sonra da Osmanlı'nın dallanıp budaklanacağını daha önceden e, yorumlamışlar.
Evet. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ee, vallahi teşekkür ederiz.
Herkesin burayı görmesini tavsiye ederim.
Şimdi e, tabii ki herkes buraya gelmeli bence. Maneviyat sultanlarının başı e, Şeyh Edebali'deyiz. Şimdi burası bizim gezimizin artık son durağı.
Evet.
Biz Burdur Yörükler Kültür Araştırma ve Yaşatma Derneği olarak bugünkü programımızın burada sonuna gelmiş oluyoruz.
Buradan bizlere desteğini esirgemeyen başta Tefennililer Kültür Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Hasan Şakır'a da selamlarımızı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Katkılarından ve desteklerinden dolayı. Bizim de başkanımız Alaaddin Kalkan'ın kıymetli başkanımıza bazı küçük hediyelerimiz var olacak. Şöyle bir portremiz var. Kemal Atatürk'ün. Arkadaşlar gidin Toros Dağları'na bir bakın. Eğer oralarda bir tek yörük çadırı görürseniz ve o çadırda bir duman tütüyorsa şunu çok iyi biliniz ki bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet asla bizi yenemez diye bir sözü var.
Yani evet Mustafa Kemal.
Şu da bir gerçektir. Üç Türk bir araya geldiği zaman bir devlet kurar ve asla Türkler bağımsızlığından vazgeçmez. Burada da bunu gördük. Moğol zulmünün başladığı yıllarda Şeyh Edebali'nin ışığında bir cihan devleti kuruldu ve bu devlet cihana hüküm sürdü. Biz de bu tabloyu size hediye ediyoruz. Bir adet Burdur'umuzun yanık sesi, olmazsa olmazımız bir sipsimiz var.
Teşekkür ederiz.
Müzik kültürümüzün vazgeçmezi. Onu hediye ediyoruz. Bir de yörü, bizim yöre, derneğimizi temsilen alayağlık diye bildiğimiz e, sembolümüzün olduğu e, yağlığımızı hediye ediyoruz. Buradan e, kıymetli başkanımız Alaaddin Kalkan'a da sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz.
Biz de e, başkana çok teşekkür ediyorum.
Şimdi evet.
Başkan beni küçüklüğümden beri bilir. Ben de onu küçüklüğümden bir abi olarak da tüm ailesiyle birlikte severim. Ee, Recep amcaya, Mahmut abiye, başkana ve Tefenni e, Türkmen Derneği Başkanımız Hasan abiye de Bilecik'ten selamlarımızı götürmenizi size görev olarak verdik.
İnşallah biz de selamımızı görev olarak aldık ve iletmek üzere götüreceğiz.
Ee, bu Bilecik'ten de biz yine arkadaşlarla birlikte emek verip geldiniz. Önce sizin nezdinizde başkanlarımıza da yine hazırladık. Bunlar emek verdiniz. Bugün Söğüt, Bilecik turunu bitirdik. Bu şekilde bir Bilecik hatıramız var. Olmazsa olmazımız Osmanlı arması.
Evet.
Bu da bizden size.
Teşekkür ederiz.
Bu da yine Abdullah abi size.
Teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Bizleri
İnşallah.
Ee, yine bizim yöreden de
ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
tüm arkadaşları bekleriz.
Yani bizler için bir gününüzü
Yani mutlaka.
Teşekkür ederiz.
aldınız. Bizler de emek çektik.
Ne demek? Ne demek? Her zaman bekleriz.
Sizler de emek çekin inşallah. Bundan sonra daha da sık geliriz. Ziyaret edelim.
Her zaman bekleriz.
Evet, şimdi ben
Sizler bizler dernek kardeş olaraktan geri gideriz.
İnşallah her zaman bekleriz.
şimdi ben de diyorum ki göller ve güller diyarı, gönüller diyarı, Teke yöresinin başkenti Hamit Sancağı, Burdur'umuza hepinizi güzel iyiliklerini görmeye bekler. Hepinizi davet ediyoruz. İnşallah gelin birlikte öz kültürümüzü, yörük kültürümüzü orada birlikte yaşayalım diyorum. Teşekkür ederim efendim.
Teşekkür